Çatıya çıkabiliyor musun?
Çatıya çıkacağım da müdürüm, arılar.
Yandan araya giriyorlar. Yanından dolaşıyor. Orada giren yok, orada dış iş.
Dikkat et. Yuvayı alabilirsen işin %90'ını halletmiş olursun.
İnşallah, inşallah şu kurt.
Çuvalın içine al, çuvalın ağzını kapat.
Bir de şu cibikte vardı, cibikte, şu cibikte.
Bir dakika bir dakika dur.
Tamam, bir tanesini bir alalım yani.
Ya cibini de tamam. Orayı dışarıdan alacak, orada tahta.
Aldın mı?
Aldım müdürüm.
At aşağı.
Hele Söngül. Bir alçı
Ağzını bağla.
Aman ağzını bağla
murçu,
Ağzını bağla.
ablam.
alçı murçu olsa da doldurttursan oraya.
Aba dur bir kere dur.
Varsa şu kumuran karın.
At aşağı.
Ha.
Bana atma oğlum, aşağı. Tamam.
Bu kadar mı?
O ne?
Arı.
Arının yuvası. Ver fırçalı.
Yeğenim Emel Danışkaner de burada oturmakta. Kendinin mağduriyetini arıların çok aşırı derecede yuva yapıp kendi gözümle de gördüm. Defalarca belediye başkanımızı aradım, mesajlar attım. Kaymakam Bey'e gittim. Kaymakam Bey de yardımcı olacağını, İzmir'e gidin, hiç gözünüz arkada kalmasın, ben yardımcı olacağım, ziyaretine gideceğim demesine rağmen hiçbir şekilde iletişime geçmediler. En son Çorum Valimizi aradım. Çorum Vali Yardımcımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah bir değil bin kere razı olsun duyarlılığından dolayı. Demek ki çözüm bulunabiliyormuş. Bu kadar duyarsızlıklarını Osmancık yönetimini kınıyorum. Bu mesajlarıma rağmen hala daha ne geçmiş olsun ne de ben ilgileniyorum gibi bir dönüş yapmamıştır. Yeliz Mercan Hanım Vali Yardımcımız il tarıma, ilçe tarıma telefon açarak buraya yönlendirmiştir. İl tarıma ve ilçe tarıma, Osmancık ilçe tarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kendilerini riske atarak çuval çuval arıları aldılar. Şu an bir tane daha bir yuvası var. Orayı tahtaların arasına girdiği için alamadılar. Ama yine de hiçbir şeyini esirgemeden Allah bir değil bin kere razı olsun yardımcı oldular. Kendilerine de çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Burada bizim evde arılar şey oldu. Belediye başkanım belediyeye gitti. Fakat ilaçlardan dolayı sadece ilaçlama yapıldı 2-3 kere.
Başka bir yardımda bulunamayız dediler. Beni de daha dün arı soktu. Az daha ölümlerden döndüm. Saat 8'e kadar müsaade altında kalındım. Daha 8 saat işte müsaade altında kalındım. Yani çok mağdur durumdayım. Herkes biliyor benim mağdur olduğumu. Bu Osmancık biliyor. Halam Allah razı olsun Songül halamdan bütün her yeri kaymakamlığı, valiliği her tarafa aradı. Fakat vali yardımcılığını yardım ettiler. Allah razı olsun vali yardımcılığından, Çorum vali yardımcılığından. Bugün yardımcı oldular. Allah çok bütün yardım edenlere teşekkür ederim.
Bak tahtaların şöyle çatallandığı nokta var ya, oraya.